Selam YouTube, ben Raven, Raven Aishi. Bugün İstanbul'dan size ilk vlog videosu olan Diyarbakır'dan İstanbul'a yaptığım yolculuğun genel kayıtlarını ve nasıl geçtiğini anlatacağım güzel video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Direkt videoya geçelim. Yolculuğa başlamadan bayağı erken uyanmıştım. Saat 8 gibi, 7 gibi falan uyanmıştım. Erkenden hazırlanıp biraz bir temizlenip duş alıp ondan sonra kıyafetlerimi giyip tekrar biraz dinlenmeye geçtim. Sonra bilgisayarımı toplayıp valizimi aldım ve dışarı çıktım.
Evet YouTube, şu anda itemları topladım, valizi görüyorsunuz burada. Şu anda durağa doğru gidiyorum. Speedrun'ı şu andan itibaren başlattım.
Durakta otobüse binmeden önce ise kronometremi açtım. Ve hemen ardından otobüse binip direkt otogara geçtim. Otogarda 1,5 saat civarı bekledim.
Şu anda terminaldeyim, bekliyorum. 27 numaralı perondaymış. Peronun sağında kaldı normalde. Şimdi araç gelene kadar da telefona takılıyorum. Şu ana kadar kaç dakika geçmiş bakmama izin verin. 44 dakika geçmiş. Bakalım bu speedrun'ı.
Ondan sonra direkt perondaki araca binip yerimi aldım ve yolculuk hafiften başladı. İlk başta güzergaha göre e, Şanlıurfa yoluna doğru gidiyorduk. Şanlıurfa'dan sonra Antep, Adana şeklinde ilerliyordu. Arada şöyle yol kayıtları da var. Başta çok güzel gidiyordu. İlk molada hiçbir sorunum yoktu. Sadece bir lavabo molası almıştım. Sonra zaten diğer yolcular falan, diğer şehirlerden yolcular geldi, katıldı. Sürekli dışarıyı çektim. Dışarısı gerçekten yolda zaten sevdiğim bir durum, dışarıyı izlemek. Boş da olsa. Eğlenceli geçiyordu. Sonra ikinci molaya kadar yaklaşık 3,5 saat geçti ve çok kötü acıkmıştım ve felaket derecede susamıştım. Suyu bir şekilde hallettik. Hala damak tadımda o küçük suların tadı var. E, dediğim gibi dışarı görüntülerini çektim. Ondan sonra beraber Discord'da arkadaşlarla takıldık. Anime izledim. Breaking Bad izledim. Çok güzel bir yolculuktu bana kalırsa. Aslında keşke biraz daha verimli geçirebilseydim diye düşünüyorum. Çok Bilmiyorum. Önceki seyahatlerime göre çok sıkıcı sayılabilecek bir seyahatti. İstanbul'a vardığımda sanırsam 21 saat olmuştu kronometrede.
Şu anda tam 22 saat 13 dakika, hatta siz 14 dakika deyin. 22 saat 14 dakika oldu. Araçtan yeni indim. Şu anda metroya doğru gideceğim. Metrodan sonra metrobüs ve bir otobüs şeklinde eve gitmiş olacağız. Eve gittiğimizde de video bitmiş olacak.
21,5 saat olmuştu. Oradan zaten hemen metroya bindim. Metrodan metrobüse geçtim. Metrobüsten Beykent durağında inip taksiyle beraber siteye geçtim. Siteye tam adım attığımda ise çoktan şey olmuştu. Saat 23 saati bulmuştu.
Şu anda binanın içindeyim. Gördüğünüz üzere valizim de burada. Buradaki speedrun'ı burada bitiriyoruz. Kapının açılmasını bekliyorum şu anda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir ki ben eğleneceğinizi düşünüyorum. İlk ve son vlogum buydu. Görüşmek üzere. Bye bye.
Güzel bir deneyimdi aslında. İlk vlog videolarımın ilk görüntülerini de burada göreceksiniz az buçuk nasıl geçtiğini ya da daha nasıl anlatabilirim. Yani bir VTuber'ın gözünden nasıl yolculuk nasıldı aslında onu izlemiş olacaksınız biraz. Ben beğeneceğinizi düşünüyorum. İşte karşınızda görüntüler.
この男、漫画界の生きる伝説。この男、漫画界の生きる伝説。
この男、漫画界の生きる伝説。この男、漫画界の生き。